Bir zamanlar Afrika'nın geniş ve sıcak savanalarında güçlü ve büyük bir aslan yaşardı. Bu aslanın adı Aslan Kral'dı ve ormanın kralı olarak bilinir, herkes ondan korkar ve saygı duyardı. Bir gün Aslan Kral öğle sıcağında büyük bir ağacın gölgesinde dinlenirken küçük ve meraklı bir fare ona doğru yaklaştı. Bu fare ormanın en küçük sakinlerinden biriydi ve adı Fındık'tı. Fındık, Aslan Kral'ın devasa patilerinin yanına geldiğinde birden ayağa kaydı ve Aslan Kral'ın patisine çarptı. Aslan Kral aniden uyanarak kükredi. "Kim benim uykumu böler?" diye bağırdı. Fındık korkuyla titremeye başladı ve hemen özür diledi. "Affedersiniz Aslan Kral. Niyetim sizi rahatsız etmek değildi. Sadece sizi yakından görmek istedim," dedi fare titrek bir sesle. Aslan Kral, küçük farenin cesaretine ve samimiyetine şaşırdı. "Senin gibi küçük bir fare neden benim gibi büyük bir aslanı yakından görmek ister ki?" diye sordu. "Fındık, siz ormanın kralısınız ve herkes sizden bahsediyor. Merak ettim ve sizi görmek istedim," dedi. Aslan Kral, küçük farenin cesaretine hayran kaldı ve onu affetti. "Peki, küçük fare, seni affediyorum. Ama bir daha dikkatli ol," dedi. Fındık teşekkür ederek hızla oradan uzaklaştı. Günler geçti ve bir gün Aslan Kral ormanda dolaşırken bir avcı tuzağına yakalandı. Büyük bir ağ Aslan Kralı tuzağa düşürmüş ve onu sıkıca sarmıştı. Ne kadar çabalasa da kurtulamadı. Yardım için kükredi ancak yakınlarda kimse yoktu. Tam umudunu kaybetmişken küçük Fındık çıka geldi. Aslan Kral'ın yardım çığlıklarını duymuştu ve hızla yanına gelmişti. "Aslan Kral, size yardım etmeye geldim," dedi Fındık cesurca. Aslan Kral biraz şaşkın ama çaresizdi. "Sen nasıl yardım edebilirsin ki, küçük fare?" diye sordu. Fındık keskin dişleriyle ağı kemirmeye başladı. Küçük ama güçlü dişleriyle ağı yavaş yavaş kemiriyor ve sonunda ağı parçalamayı başardı. Aslan Kral tuzaktan kurtuldu ve özgürlüğüne kavuştu. Aslan Kral Fındık'a minnettardı. "Sen gerçekten cesur ve sadık bir dostsun, Fındık. Senin yardımın sayesinde özgürlüğüme kavuştum," dedi. Fındık gülümseyerek, "Büyüklük ve güç her zaman önemli değildir. Küçük de olsak birbirimize yardımcı olabiliriz," dedi. Aslan Kral bu sözleri düşündü ve doğru olduğunu anladı. O günden sonra Aslan Kral ve Fındık ormanın en yakın arkadaşları oldular. Birlikte dolaşır, birbirlerine yardım eder ve ormanın diğer sakinlerine de yardım etmeyi unutmazlardı. Aslan Kral, Fındık'ın cesaretine ve dostluğuna her zaman değer verdi ve ondan birçok şey öğrendi.
Bu masal, büyüklüğün ve gücün her zaman önemli olmadığını, cesaretin ve dostluğun her şeyden daha değerli olduğunu anlatır. Aslan Kral ve Fındık'ın hikayesi, küçük ama cesur olmanın, gerçek dostluk ve yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu gösterir. Ve bu hikaye, nesiller boyu ormanda anlatılarak her canlıya ilham verir.